3-9 Kasım Dünya Organ Bağışı Haftası nedeniyle önemli açıklamalarda bulunan Kocaeli İl Sağlık Müdürü Operatör Doktor Yüksel Pehlevan tüm vatandaşları organ bağışı beyanında bulunmaya davet etti.
Kocaeli'de organ bağışı konusunda toplumun bilinçlendirilmesi ve teşvik edilmesi amacıyla bugüne kadar birçok çalışma yapıldı. Ancak Covid-19 pandemisi nedeniyle bu süreç sekteye uğramış durumda. Bu süreçte de bütün vatandaşlarımız e-nabız üzerinden organ bağışı yapabilmekte.
Tedavisi sadece organ ve doku nakliyle mümkün olan hastalıklar ülkemizin önemli sağlık sorunlarından biri durumunda. Organ ve doku nakli bekleyen hastaların sayısı her geçen gün artarken ülkemizdeki kadavra bağışçı sayısının yetersiz kalması sonucu her yıl binlerce kişi hayatını kaybediyor. Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs enfeksiyonu nedeniyle Türkiye genelinde olduğu gibi ilimizde de organ bağışçı sayısında önemli ölçüde azalma mevcut. 3-9 Kasım Dünya Organ Bağışı Haftası nedeniyle konunun önemine değinen Kocaeli İl Sağlık Müdürü Operatör Doktor Yüksel Pehlevan tüm vatandaşları organ bağışı beyanında bulunmaya davet etti.
Geçen sene 9430 kişi organ bağışı yapmışken bu sene itibariyle sadece 1370 kişiden organ bağışı alabildik. Oysa ki bu süreçte de organ bağışı bekleyen hasta sayımızda hiç azalma olmadı. On binlerce hastamız ve yakınları sizlerden gelecek umut haberi beklemekte. Bizim insanımız duyarlıdır. Kendilerinden organ ve doku konusunda yardım bekleyen kişilere duyarsız kalamaz. Bu nedenle tüm vatandaşlarımızı organ bağışında bulunmaya ve hayata umut olmaya davet ediyorum.